Merhaba Sürmeneli. Herhalde bizim arpaları hazırladınız.
Bana baksana sen! Deli misin, divane misin? Hiç aklın kesiyor mu? Ben sana haraç verecek kadar enayi miyim be?
Aman Allah korusun! Makbuz, hazırla beyin faturasını.
Peki ağam.
Atın şerifleri dışarıya!
Korkma, bu mereti her zaman elime almam. Ver bakalım arpayı şimdi Remzi Efendi. Bu gece bütün hasılatına el koyuyorum. Zam yaptım, iki misli ödeyeceksin.
Peki, sen git. Ben adamlarla peşinden yollarım.
Göndereceğine pek inanmıyorum. Ama gene de senin dediğin olsun Sürmeneli. Sen ne iş yaparsın burada?
Ben mi? Şarkıcıyım, şarkı söylerim.
Ne zamandan beri buradasın?
Yeni geldim.
<laughs> Desene henüz turfandasın. Bu kızı rehin olarak alıyorum Sürmeneli. Parayı gönderir, kızı alırsın.
Bunu yanına bırakmayacağım, göreceksin.
Hadi eyvallah.
Verin ağamın paltosunu.
İşte mekanımız burası. Daha yeni tuttum. 2 gün oluyor, İstersen burada kalabilirsin.
Sen istedikten sonra tabii kalırım. Zaten o hayattan bıkmıştım. Zorla yapıyordum şarkıcılığı. Yaşamak mecburiyetinde olduğum için çalışıyordum. Kimsem yok hayatta, yapayalnızım. Koskoca şehirde yalnız başına yaşayan bir kızım.
Ya annen, baban?
Ben çok küçükken ölmüşler. Yüzlerini bile görmedim. Yetim kalmışım, yaşlı, kötürüm bir ihtiyarın yanında büyüdüm.
Desene sen de benim gibi garibansın. Bundan sonra sana garibim diyeceğim. Çalışmana da lüzum yok. İşte ev senin.
Sağ ol Osman. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım. Sana zaten pavyona ilk girdiğin dakikada kanım ısındı. Sevdim seni.
Ben de garibim.
Bir kadının bir erkeği olması ne güzel bir şey! Hiç bu kadar mutlu olmamıştım.
Mutlu olmak. Mutlu olmakmış. Sırtıma çevrilmiş yüzlerce namludan çıkacak bir kurşunla her an ölebilirim. Mutlu olmak için tehlikeden uzak olmak lazımdır.
İyi ya, gideriz buradan. Kimsenin bizi tanımadığı, bulamayacağı yerlere gideriz.
Dediğini yapardım ama bir işim var, onu halletmeliyim. Mutlu olmak için o şart. İşin içinde de bin bir tehlike var. O zamana kadar öldürmezlerse senin dediğini yaparım. Beni seversen çabuk dul kalırsın.
Aa, ne biçim laf o! Allah esirgesin!
Benim gitmem lazım. Akşama görüşürüz. Ceketimi ver.
Hadi kızlar! Hepiniz odalarınıza çıkın, süslenip kokularınızı sürün bakalım. Hadi çabuk! Çabuk!
Ne dersin, herif numaramızı yutacak mı?
<laughs> Tabii yutacak! Sen kızların ne marifetli olduğunu galiba bilmiyorsun. Ben de odama çıkıp süsleneyim de gör! Ah, herif beni görünce hemen hoşafının yağı kesilecek!
İşte burası ağam.
Oo, pasamı! <laughs> Güle güle pasamı! Ha, hadi aç! Oo, buyursunlar pasam, buyursunlar, ne arzu ederseniz her çeşidinden vardır. En küçüğü 14, en büyüğü 15. Hepsi de tertemiz, mis gibidir, beğenin beğenin alın.
Aman! Dalgalandırma madam. Benim derdim başka Mamiko.
Ha?
Burada bir emanet olacak. Senin anlayacağın, onu almaya geldim.